Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tarifim için 1 yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra hemen üzerine 1 çay bardağı tel şehriye alıyorum. Tel şehriye ve tereyağı birlikte kavuruyorum. Ayrıntıları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayınız. Ara ara karıştırarak şehriyelerin kavrulmasını sağladım. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı tarhana ekliyorum. Tarhana ile birlikte yeniden kavurmaya devam ediyorum. Çok lezzetli, bereketli ve lezzetli bir çorba oluyor. Mutlaka bu şekilde deneyin derim. 1 tatlı kaşığı salça ekliyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Şimdi üzerine 1 çay bardağı yazdan hazırlamış olduğum domates sosunu ilave ediyorum. Domates sosu yerine 1 tane ya da 2 tane domates rendesi de ekleyebilirsiniz. Oda ısısında bulunan suyla bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Sıcak su eklemeyelim. Sıcak su eklersek top top olacaktır. Oda ısısında bulunan suyu bir taraftan ekliyor, bir taraftan da çorbayı karıştırmaya devam ediyorum. Tuz, kuru nane ve pul biber ilavesini yapıyorum. Havaların buz gibi olduğu şu son günlerde sıcacık içinizi ısıtacak bu çorbaları mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kanalımda pek çok çorba tarifi var. Diğer çorba tariflerimi de bu videonun altına ekleyeceğim. Lütfen diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Ve çorbam hazır. Şöyle kıvamının güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem bir çorba oldu. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.